Kurşun içeride ve tahribat büyük. Ciğer sönmek üzere.
Bıktım buradan. Bu hastaneden, böyle böyle beklemekten, korkmaktan. Çıkar mıyız buradan sence ha? Geçer mi bu da? Kaldırabilir miyiz yattığı yerden?
Hepsini yaparız Allah'ın izniyle baba.
Biz yapamazsak kimse yapamaz.
İşte şimdi bataklığa girdik.
İş daha da büyüyecek. Sado zaten ölü gibi geliyor.
Tam kıyamet yani.
Atın silahları polis!
Herkesi istiyorum çocuklar. Bu işe karışan kim varsa her birini istiyorum, tamam mı?
İstanbul yanıp yıkılana kadar hepimiz buradayız.
Unutmadım seni kardeşim.
20 yaşında öldürdüğünüz kardeşim için.
Öldü abi.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.